Merhaba, benim ismim Ali Alpar, astrofizikçiyim. Burada Medyascope'ta biliyorsunuz bir süredir bilim, bilgi ve demokrasi üzerine konuşuyoruz. Şimdiki yönetmenim Murat Aksoy'la yapıyoruz bu programları. Bugünkü programda bilmek ve yapmak üzerinde duracağız. Zaten bütün bu programların teması insanın kendi hayatında sağduyunun önemi ve toplum hayatında da davranışlarımızla kanıtlanmış doğru bilgi arasındaki ilişki. Bilmek ve yapmak dediğimiz zaman bilim tarafından bakarsak ilk önce akla bilim teknoloji ilişkisi geliyor. İşte bilim insanları çeşitli konularda araştırma yaparlar. Kimisi daha teorik çalışır, kimisi deney yapar, gözlem yapar. Sonra bunları uygulamaya dönüştüren insanlar vardır. Arkasından da doğrudan doğruya uygulayıcılar vardır. Yani doğa bilimlerinde fizik, kimya, biyolojiyi de düşünürseniz burada bilim insanlarından, bilim insanlarıyla yapmak tarafında mühendisler arasında bir bağ, bir karşılıklı alışveriş var. Ama bu konu sadece doğa bilimlerinde böyle değil. E, sosyal bilimlerde de toplumla ilgili bilgi edinmeye çalışan, bazıları çok teorik çalışan, bazıları sahada sayılarla, anketlerle e, çalışan bilim insanları var. Bir de toplum hayatında onların uygulamalarını yapanlar var. Yani mesela psikoloji, sosyal psikoloji sonuçlarını alıp buradan iletişim araçları geliştiren, işte reklamları yapan, siyasi parti stratejilerini yapan uygulayıcılar var. Ee, yahut ekonomi biliminin verilerini alarak e, ekonomik politikalar üreten teknokratlar var. Ee, sosyoloji ve mimarlık, şehircilik disiplinlerinden kaynaklanarak e, şehirleri, bölgeleri planlayanlar var. Bütün ülkenin her alandaki faaliyetlerini planlayan e, plancılar var. Bunlar da sosyal bilimlerin tırnak içerisinde e, mühendisleri tabii. E, burada da bu toplum mühendisliği denen e, lafın e, olumsuz e, çağrışımlarından uzaktayız tabii. Doğrudan doğruya uygulama anlamında e, konuşuyoruz. Şimdi e, bu bilgiye, özellikle de kanıtlanmış bilgiye dayanan uygulama tabii e, verimli sonuçlar almak için, toplumun refahı için e, önemli. Bu teknik uygulayıcıların dayandıkları bilginin de esnek ve dinamik bilgi olduğunu unutmamak lazım. Çünkü toplumlar olsun, doğa olsun sürekli değişiyor. Ancak belli şartlar altında, aynı şartlar altında aynı sonuçları alıyoruz. O şartlar değişirse yeni şartlar altında ne olacağını da e, bilim insanları öğrenmeye çalışıyorlar sürekli. Ve uygulayıcılar da buna göre yeni teknikler geliştiriyorlar. E, Bunun sonucunda yapma tarafında işin toplumun önünü görmesi için kanıtlanmış ama dinamik, esnek bilgiye göre bir planlama yapması e, gerekir. Şimdi e, bu planlama işinin e, tarihte ve günümüzde negatif çağrışımları da var. Çeşitli sebeplerden plan adına e, birçok yanlış uygulama yapılmıştır. E, bu sebeplerin bir sınıfı e, uygulayıcıların güncel, değişen bilgiye hassas olmamaları e, ve temel bilim araştırmacılarının da uygulamadaki sorunlardan belki kopuk olmaları dolayısıyla bir kere konmuş bir stratejiden şartlar değiştiği zaman vazgeçilmemesi. Yani bir çeşit e, kalıplanma, rigid, katı davranma. Bu şekilde uzun vadede değişmeyen e, stratejiler teknik alanda olsun, toplumsal alanda olsun e, tabii zararlı sonuçlara yol açıyor. Yine e, negatif bir kullanımı planlamanın bu rigidliğe üstelik bir ideolojik baz koyup bunun ötesini görmemek. Bu çeşitli toplum düzenlerinde mümkün. Ee, mesela eski Sovyetler Birliği'nde ve e, bir dönem Çin'de e, doğrudan biyoloji ve tarım bilimiyle ilgili e, ideolojik kökenli kanıtları olmayan yanlış anlayışlar, işte Lysenko'nun e, tarım e, için önerdiklerinin e, iktidardaki parti tarafından ideolojik sebeplerle benimsenmesi e, çok büyük felaketlere, yani buna dayanarak planlama yaptılar. O planları değiştirmediler. E, işte tarımda verim düştü, açlık oldu vesaire. E, başka bir örnek, yine ideolojik e, olarak şartlanmanın e, kapitalist toplumlarda uç düzeyde e, pazara öncelik vermek. Yani pazar nasıl olsa doğrusunu bulur. Bunun e, yakınlarda da yaşadığımız e, finans krizlerinde etkilerini gördük. Doğrusunu bulmuyor. Çok kompleks bir problem. Doğrusunun ne olduğunu bilebilmek yahut kısmen yaklaşabilmek için sürekli araştırma yapmak lazım. Ve e, öyle kendi kendine bırakmakla olacak bir şey değil. Bu da dersiniz ki o planlama değil zaten. Ama bir e, ajan tanıyorsunuz. Bunun önceliğinde gitsin diyorsunuz. Yahut da e, başka yine ideolojik genellemeler. Mesela özelleştirmenin ve globalleşmenin illaki her durumda her zaman daha iyi olduğu. Bu doğru değil. Yani özel şirket bürokrasilerinin de mesela sırf bürokrasi açısından baksanız devlet bürokrasileri kadar verimsizliğe götüren yahut işte gelir dağılımını bozan etkileri var. Bunlar ekonomik ve sosyolojik araştırmalarla değişen şartlarda açığa çıkması ve ona göre bir miktar e, ekonominin e, yönlendirilmesi, planlanması gerekiyor. Şimdi e, planlamanın bu tür yanlış uygulamaları, e, kısıtları aslında gördüğümüz gibi e, bilimsel olmayan bir tavrı. Yani fazla rigid davranmayı, değişen şartlara hassas olmamayı veya hiçbir şarta kanıta hassas olmadan, e, kanıt aramadan ideolojik varsayımlarla iş yapmayı e, öne çıkaran planlar tabii kötü oluyor. Bir de öbür taraftan bir planlama e, karşıtlığı var. Popülist karşıtlık. Türkiye'de çok meşhur bir siyasi slogan vardı. E, millet plan değil pilav istiyor. Şimdi uygun bir plan yapmazsanız millet pilav yiyemiyor. E, ama bu söylem bir şekilde karşılık bulabiliyor, pazarlanabiliyor. E, sonuçları da tabii iyi olmuyor. Bunun sonucu popülizmle e, daha rasyonel çalışan demokrasi arasındaki verimlilik farkı insan refahı açısından. E, şimdi Biraz bilim, dünyayı bilmek, anlamak ile uygulama arasındaki ilişkiden, o bağlamda bilmek ve yapmak olarak konuştuk. Fakat yapmak dediğimiz zaman, yapmak toplum içinde çok daha geniş bir e, davranışlar bütünü. Yani sadece bilimsel bilginin sonuçlarını, e, doğa bilimlerinden veya sosyal bilimlerden gelen sonuçları e, uygulamak değil. E, toplum bağlamında yapmak demek, e, kişilerin, grupların ahlaki seçimleri, kendi günlük veya uzun vadeli davranışlarına karar vermeye çalışmaları e, ve siyaset demek, yani yapmak. E, bu tabii bir tartışmayla olması lazım ama o tartışmanın da içeriğinin yine e, olabildiğince e, tahkik edilmiş, kanıtlanmış, kanıtlanmaya çalışılan bilgi olması lazım. Kolay bir şey değil. Ama e, demek ki yapmak dediğimiz zaman teknik olarak yapmanın ötesinde bir etik ve siyasi bağlamda yapmak var. Bunun da temelinde yine e, doğru bilginin olması e, ancak sağlıklı davranışlara yol açar. Fakat tabii ki içinde yaşadığımız dünyada, toplumda çok karmaşık, çok kompleks olduğu için e, doğru bilgi her zaman olmuyor, yanılgılar oluyor, eksik oluyor vesaire. Ama ideal olarak e, kanıtlara dayanan ileriye dönük stratejilerin bu şekilde üretildiği ve madem ki toplum bağlamında ortak bir e, davranış yapmak fiilinden, davranış inşasından söz ediyoruz. Bunun da müzakereyle olması lazım. Ortak akıl denen şey. Şimdi e, hep doğru bilgi diyoruz ama doğru bilgi yerine kandırmacalar olabilir. Yanlış ve bilerek yalan bilgi, daha önceki programlarda kılıf diye tartıştığımız şey, bu da son derece yaygın. Neden? Çünkü bilgi ediniyorsunuz. Doğru bilgi olabildiğince birçok kişi tarafından aynı şartlarda kanıtları bulunmuş, gösterilmiş bilgi demek. Ama bilgi bir şekilde bir söyleme dönüşüyor. Başkalarıyla paylaşmanız lazım çünkü toplum alanında. O söylem her zaman o kanıtlanmış bilgiyle ilintili olmayabilir. Birçok zaman da değildir. Bilinçli olarak değildir. Çünkü toplum içerisinde çıkar grupları var ee, ve Onların kendilerine göre istedikleri sonuçları elde etmek için söylemleri var. Bu söylemler eğer e, gerçekte olandan kopuk, kanıtlanmamış iddialarsa bunların e, belli ekonomik veya siyasi çıkarlara hizmet etmekten başka bir e, amacı olmuyor. Bunlara işte daha önce kılıf dediğimiz şeyler. E, şimdi bunun da bir fonksiyonu var. Çünkü toplum düzeyinde yönetmek için, o düzeyde yapmak için iktidar lazım. Siyasi iktidar lazım. Siyasi iktidarı elde edebilmek ve tutmak için ikna lazım. Ee, doğru veya yanlış söylemlerle, bunların bir kombinasyonuyla bir ikna inşa edilmesi lazım. Bu ikna tabii ne kadar doğru bilgiye yaslanırsa iddiaları o ölçüde daha doğru çıkar. Ee, uzun vadede daha kalıcı olabilir. Ama e, toplumlar da son derece dinamik olduğu için bu süreçte e, çok sapmalar, çok bilinçli veya bilinçsiz yanılgılar elbette olabiliyor. Burada demek ki bilginin ötesinde yönetimi elde edebilmek için, iktidar için bir söylem becerisi, bir ikna olması lazım. Bu iknayı bazen söyleyenler, söz verenler, vaat edenler, yönetenler tamamen yönetiyor. Bazen de bir talep geliyor. Yani toplumun duymak istedikleri şeyler var. Becerikli politikacılar da o duyulmak istenen şeylere karşı da bir algıları var. Onları doğru tespit edebiliyorlar. Ama o duyulmak istenen şeyler e, iktidara yolu açıyor. İnsanların da kısa dönemde çıkarlarına hizmet ediyor. Onların e, uzun vadede nelere yol açacağını bilmek e, ayrı bir konu. Onun için demokraside bu ikna süreci olabildiğince açık, şeffaf biçimde ve katılımcı olması lazım ki e, işin sigortası olsun. Yani kanıtların nerede olduğu, gerçekten bu politikalar nereye götürür. Bunda e, da uzmanların da katılımı lazım bu sürece bir ölçüde. E, Halkın da katılımı lazım. E, bütün bunlar e, tabii her zaman bir ideal olarak kalıyor. E, gerçekte ne oluyor? Şimdi e, bu konu tabii istenen veya bir şekilde daha iyi çalışacağı bilinen e, davranış biçimleriyle, düşünce biçimleriyle e, gerçek hayat arasında bir fark olduğu çok eskiden beri e, düşünürlerin farkında olduğu bir şey ve hiç eskimemiş olan bir e, bu konunun e, tartışması. Eflatun'un Devlet eserinde e, tırnak içinde alimler işte hem daha çok e, bilen hem de kendi çıkarları önünde kamunun yararlarını düşünen e, kişiler ile e, iktidar sahipleri, iktidar veya potansiyel iktidar sahipleri, yani siyasi sınıf arasındaki ilişkiyi tartışır, değil mi? E, orada e, bu birincilerin, yani alimlerin e, daha soyut kaldıkları, iktidar elde etmeyi zaten istemedikleri veya isteseler bile bunu beceremeyecekleri, çünkü becermek için bir takım tavizler vermeleri, belli yalanlar söylemeleri, e, ahlaki bir takım ideallerden uzaklaşmaları gerektiği gibi bir e, tartışma vardır. E, bunun karşılığında iktidar sahipleri veya iktidara oynayanlar e, farklı şekilde davranabiliyorlar. Ama onlarda da o ikna kabiliyeti, iktidarı elde etme ve sürdürme becerisi var. E, bu ikisi aynı grupta bir arada bulunmuyor. E, bunların hepsi aslında doğru teşhisler. E, ve o zamandan beri toplumların gelişmesi de özellikle modern çağdan itibaren e, daha yaygın ve evrensel bir demokrasi kurumlaştığı zaman e, bu İki farklı yönden yaklaşımların nasıl birleştirilebileceği için e, bir takım kurumlar bulunmaya çalışılmış. Bu da işte modern toplumlardaki, modern demokrasilerdeki e, denge denetleme mekanizmaları en global, en üst düzeyde kuvvetlerin ayrılığı. Ama daha altlarda da işler yapılırken çok teknik düzeyde veya çok basit günlük işlerde bile e, toplumun farklı kesimlerinin, farklı ajanlarının birbirini denetleyebilmesi. Bunun, bu da ideal tabii, e, çözümü. E, bu problemin çözümü. Şimdi e, bir de ilk çağlardan beri toplumların karmaşıklaşmasıyla e, teknolojinin gelişmesi, toplumların gelişmesi, şehir hayatı vesaireyle e, iş bölümü çok arttı. Dolayısıyla bu ikilem, e, yani hani esas vasfı iyi bilmek olan modern dünyada işte düşünürlerin, sanatçıların diyelim ve bilim insanlarının e, bir başka handikapı daha var. Sadece istememeleri veya becerememeleri değil. Yani bir yandan bir yönetici, bir yandan da araştırma yapan bir bilim insanı olmak artık mümkün değil. Rönesans zamanında hala mümkünmüş. Hobi düzeyinde bile olsa prenslerin, aristokratların, bütün dünyada, yani doğuda da böyle bazı hükümdarların bazı konularda bayağı derin bilgileri, yani daha soyut konularda da bilim adam olarak nitelendirebilecek vasıfları var. Şimdi artık bu mümkün değil. Yani birinden birinden feragat edeceksiniz. Yani Türkiye'deki iyi örnek Erdal İnönü. Erdal Bey e, siyasete girdiği zaman bilim insanı olmasından gelen belli bir düşünce tarzını çok iyi bir şekilde yansıttı. O başka bir şey. Ama e, bir yandan siyasi parti liderliği veya başbakan yardımcılığı, bir yandan da fizik yapılmaz. O da yapmadı zaten. Mümkün bir şey değil. E, bir de böyle bir e, ilave bir ayrım var bu e, alimler, tırnak içinde alimlerle e, siyasetçiler arasında. E, şimdi e, ideallerden Eflatun bahseder ve onun için esas dünya ideaların dünyası. O burada ancak çok kısmi bir yansıması olan daha ulvi bir yer. Modern bilim açısından ideal başka bir türlü tanımlanıyor. Modern bilimde bir Yavaş yavaş yaklaşma, soyutlama fikri var. Bilimsel yöntemin bir parçası. Ee, mesela Galileo'dan bahsedeyim yine, modern bilimin kurucularından biri ve bilimsel yöntemi çok bilinçli olarak ne yaptığını yazarak, anlatarak e, kullanmış birisi. E, mesela sürtünme hareketi nasıl etkiliyor? Sürtünmenin hareketi olan etkisini herkes biliyor ama e, tam olarak ne yaptığını anlamıyorlardı. E, Galileo sürtünmenin hareketi etkisini anlayabilmek için benzer deneyleri biraz daha az sürtünme, biraz daha az sürtünme, biraz daha az sürtünme, işte yağlıyor, perde alıyor, bir eğik düzlemden bir şeyi kaydırıyor. Hareketi ondan sonra ölçmeye çalışıyor. Bu şekilde yapıyor. Burada bir soyutlama var. Çünkü istediğiniz kadar yağlayın, bir miktar sürtünme kalıyor. Ama sürtünme azaldıkça olayların nasıl değiştiğini çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. O zaman gerçek dünyada olmayan bir şeyi, sıfır sürtünmeyi bir soyutlama olarak buna yaklaşabilirsiniz. Sıfır olsaydı sürtünme ne olacağını çıkartırsınız. Gerçek dünyada sürtünme sıfır olmadığı halde oradan yapacağınız deneylerle çok da iyi bir yaklaşımla çıkartırsınız. Galileo da bunu yapmış. Buradaki fikir daha sonra matematikte de limit kavramı olarak e, gündeme gelmiş. Bu yani e, ideali erişilmez bir başka dünya olmaktan çıkarıyor. Bu dünyada istediğiniz kadar prensip olarak yaklaşabileceğiniz bir noktaya getiriyor. Bunun bence toplumların gelişmesinde de bir önemi var. Yani idealler olmayacak hayaller değil, nasıl yaklaşabileceğinin de düşünülmesi lazım.